Sevgili takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Ayanoğlu Gayrimenkul Edremit'te sizler için eşsiz villaları bulmaya devam ediyor. Eşsiz dedim ama bu villadan elimizde tam iki tane var. Bu da ne demek oluyor? Aileniz, sevdiğiniz, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız birlikte bir villa almak istediniz. Birbirimize yakın olalım dediniz, ortak bir bahçe kullanalım dediniz. Ya da aynı zamanda müstakil bir hayat istediniz. Bunların hepsini size bu villada verebileceğim. Detayları basitçe anlatalım ama öncelikle fiyatımızdan bahsedelim. 24.500 lira bir fiyata sahibiz. Pazarlık payımız mevcut. Fakat içeride gördüklerinizden sonra pazarlık etmek ister misiniz? Bunu açıkçası çok merak ediyorum. 752 metrekare büyük bir arsamız var. 356 metrekare size özel bir kullanım alanımız var. Geniş bir havuzumuz var. Açık otoparkımız, giriş kapılarımız, her şeyi çok kusursuz bir şekilde yapılmış. Ben çok beğendim açıkçası. Yalnız ben fiyatla alakalı 24.500 dedim değil mi? 24 milyon 500 fiyata sahibiz. İsterseniz daha fazla detaya içeriye gidelim. İçeride bakalım. Ben çok heyecanlanıyorum bu villayı göreceğimiz için. Buyurun gidelim. Giriş kapımızdan itibaren başlayalım. Zaten çelik kapımızdan itibaren ben çelik kapıların giriş alanından itibaren bize güzel bir villaya gireceğimizi söylediğini, fısıldadığını hissediyorum. Normal şartlardan biraz daha yüksek boyutlarda masif ağaçtan yapılmış çok güzel bir çelik kapımız. Buraya geldiğimiz zaman buranın mimarının kendisinin tasarlamış olduğu böyle bir vestiyer alanımız var. Gayet geniş, gayet böyle derinliği gerçekten çok fazla. Şöyle gösterebilir miyim? Sanırım bir 60 santim falan var buranın derinliği. Aşağıya kadar çekmece bırakılmış, gerçekten güzel olmuş. Evimizin yerden ısıtmaya sahip olduğunu söylemek istiyorum. Hemen giriş kapımızdan sonra karşımıza bir dresuar alanımız çıkıyor. Yarım bir ayna şeklinde tasarlanmış antrasit tonlarla ne kadar uyumlu olduğunu, evin geneline ne kadar uyacağını zaten göreceksiniz. Buraya da küçük bir çekmece değil de bir dolap alanı bırakılmış açıkçası. Evimizin ilk giriş katındayız. Ana salonumuza geldik. Ben birkaç detayı atladım. Şömine ayrıntısını atladım. Asansör ayrıntısını atladım. Çünkü bunları burada vermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi evin geneline ısı yayılımı sağlayan bir şömineye sahibiz. Giyotin şeklinde açılır kapanır.
Gayet keyifli bir kullanım alanına sahip açıkçası. Hemen bu tarafa geldiğimiz zaman tam boy bir sürgü camın kullanıldığını görüyorsunuz ve özellikle ısı camın kullanıldığını belirtmek istiyorum. Çok yalıtıma çok özen göstermişler burada. Dikkatli sordum. Özellikle tek tek sordum. Yalıtımla alakalı her şeyi bana bildirdi. Ama hepsini burada anlatmayayım. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Havuz alanımızı buradan görebiliyoruz. Tam boy bir cam kullanmak da havuzun bu ferahlığını bana hissettirdi açıkçası. Sol tarafa doğru geldiğimde özellikle kullanılan penlerin kullanıldığı tonlar açıkçası. Tonlar benim için çok önemli. Renk tonları benim için ne kadar önemli olduğunu her defasında belirtiyorum. Bu kullanılan ahşabımsı ton çok keyif vermiş. Evin genel rustik havasına uyum sağlamış açıkçası. Burada da güzel bir hem balkon alanı hem yemek odası. Üst tarafına çıktığın zaman, üst tarafına kaldırdığımız zaman, baktığımız zaman güzel aydınlatmalarımız da mevcut. Ya buraya böyle parça parça ledleri koyduğunuz zaman gün ışığı aydınlığını akşam da hissedebiliyorsunuz. Ve buraya geldiğimiz zaman, şimdi mutfak tarafından da göstereceğim ama burada bir servis penceresi bırakılmış. Ya buraya yemek masanızı da koyabilirsiniz. Servisinizi kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Hemen sol tarafımda mutfağıma geliyorum. Mutfakta çok geniş, ferah bir alan bizi karşılıyor. Kullanılan malzemenin kalitesini geçiyorum. Oraya zaten geleceğim ama kullanılan dolap sayısının fazlalığına bakar mısınız? Açıkçası çok beğendim. Burada birkaç tane ayrıntım var. Bu kadar özenilmiş mutfaklarda ben biraz daha dikkat etmeye çalışıyorum. Sizden önce bir kusur arıyorum. <laughs> Ve bulamıyorum. Şöyle geldiğimiz zaman buraya ankastre set fırınımızı, özür dilerim. Ankastre set fırınımız konulduğu takdirde elimizde tepsiyle bunu açamadım. Şöyle. Fırından yemeği aldınız. Elimde tepsiyle nereye koyacağım derdine girmenize <laughs> gerek yok. Buraya çok güzel bir şekilde masa gibi bir alan bırakılmış. Koydunuz, fırınınızı kapattınız. Burada son dokunuşlarınızı da yaptığınızı düşünmek istiyorum açıkçası. Sizin eliniz değdiği zaman daha lezzetli olacaktır yemekler. Hemen mutfağımızın bu kadar büyük dolaplarının yanı sıra burada da güzel bir saklama alanı bırakılmış. Şimdi burayı açtığımız zaman da ölü bir alan bırakılmamış açıkçası. Burası ne kadar ince düşünüldüğüne bakar mısınız? Yani ben açıkçası burada çok ciddi bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Bir de şuna da bakar mısınız? Yani bunu sabit de bırakabilirlerdi. Ama biliyorsunuz temizlemesi zor olacaktır. Burayı açın, rahatlıkla temizlenebilecek. Yani hepsi inanın ince ince düşünülmüş ayrıntılar. Üst tarafa da bakalım.
Önce şuna geleyim, çok özür dilerim. Şimdi boyumuzun 2 metre olmasına gerek yok. Ben kısa bir insanım. 1.78 boyundayım ve üst taraftan bir şey almak istediğim zaman merdivenim bile hazır. Yani hiç buradan çekeyim bir şey üzerine çıkayım gibi bir şey yok. Kiler alanımızın ne kadar kullanışlı olduğuna bakar mısınız? Herhangi bir malzemeyi aldınız, bıraktınız. Yetmiyor, yine buraya gelelim. Burada da yukarıda dolap var ve gayet güzel. Atladığım bir ayrıntı var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Şurayı gösterelim. Gizli çekmecemiz mevcut. Hem burada çekmecemiz var, hem burada iki katlı büyük bir ailesinizdir. 4, ben burada oda sayısını vermedim. Tek tek gezeceğim diye oda sayısını vermedim. 4+2, isterseniz 5+2 yapabilirsiniz ve yetmiyor. Tavan yüksekliğimize de şöyle bakar mısınız? Ne kadar geniş duruyor. Bunun sebebi tavan yüksekliğimiz. 3.31 tavan yüksekliğine sahibiz. Vallahi hayret edilecek bir şey değil ama çok önemli bir şey. <laughs> Buraya geldiğim zaman yine buraya da gömme bir depolama alanı bırakılmış. Franke marka bir evyemiz var. Aynı zamanda bataryamız var. Yani hepsi ekstra bir işlevli. Bu evde görebileceğiniz her şeyde ekstra bir özellik var. Servis penceresi dedik. Servis penceresi bile tek açılımlı değil. Bakar mısınız? Hem temizliği kolay olur, hem havalandırması daha kolay olur. Çift açılıma sahip. Sinekliğimize varana kadar hepsi düşünülmüş. Ben açıkçası burayı yapan arkadaşları çok tebrik ediyorum buradan. Evet, yukarıya doğru çıkalım ama nasıl çıkacağız? Yürüyerek değil, asansörle çıkalım. Ben neyi atlıyordum? Az kalsın şu güzelim manzarayı atlıyordum. Onu nasıl atlayacaktım? Hemen size tablo hediye ediyorum ama doğal bir tablo. Şuraya bakar mısınız? Açıkçası bar sandalyesi satıp şu manzarayı seyredebilirim gerçekten. Ve manzaramızın bölünmesi seni şaşırttı mı açıkçası? Ortaya bir direkle de bölebilirlerdi. Bayağı bildiğim burada tablo görüntüsü var. Şahane. Gerçekten şahane. Ve ben az önce ne dedim? Yukarıya çıkacağız dedim. Ama evimizin bir de alt katı var ve asansörümüz oraya da gidiyor. O zaman aşağı kata inelim. Açıkçası asansöre bile baka kaldım. Ya sadece metal, kötü bir görüntü verilmemiş. Bayağı bildiğiniz burada bile ekstradan bir işçilik yapılmış. Vallahi her ayrıntının düşünülmüş olması ne kadar güzel bir şey. Hemen evimizin şu an alt katına gelmiş durumdayız. Evimizin alt katında kullanılan fayanslar bu parke görünümlü fakat hani bu tarzları daha önceden muhakkak görmüşsünüzdür. Çapraz bir şekilde parke görüntüleri kullanılmış ama eve ne kadar güzel oturmuş. Dekoratif bir sıvamız mevcut. Bu katta bile ki genelde ben aşağı katlarda yani -1 katlarda baktığım zaman tavan süslemelerini görmeye hiç alışık değilim. Burada o bile düşünülmüş, yetmiyor. Buraya da bir şömine yapılmış. Yani Daha hani abartmak istemiyorum. Gerçekten abartmak istemiyorum ama her birisi gerçekten çok özel detaylar. Ne yaptınız? Burada çok keyifli bir alan elde ettiniz. İstediğiniz projektörünüzü koydunuz, sinema odası yaptınız. Burada spor yapabileceğiniz bir odamız daha var. Bir de oraya geçelim. Diyelim ki burayı da spor salonu olarak kullandınız ya da bu evde size yardımcı olmak isteyen bir arkadaşınızı tuttunuz ve buraya onun odasını yaptınız. Ama ben şimdilik spor salonu olarak kullandığınızı varsayacağım. Burada keyifli bir şekilde sporunuzu yaptınız. PlayStation'a geçmeden önce ne yapıyoruz? Saunamıza gidiyoruz. Evimizde sauna da var. Hadi orayı da görelim. Sporda yeterince terimizi attık. Saunamıza geldik. Biraz da burada terleyelim dedik. Hemen buraya geldiğimiz zaman saunamızın zaten şu kokusuna bayılıyorum açıkçası. Çok yeterli bir alana sahibiz. İki arkadaş, üç arkadaş rahatlıkla burada durabiliriz. Genel ağaç, sedir ağacı. Sedir ağacıyla saunaların olduğunu zaten biliyoruz ama ekstradan bir özellik, ayahuz ağacını oturduğumuz yerlere, sırtımızı dayadığımız yerlere kullanmışlar. Bu da ısı iletkenliğini biraz daha geç yapar, daha az ısı iletkenliğine sahiptir. Hemen oturduğumuz zaman burada o kadar sıcakta ayağımız yanmasın, işte biraz daha rahatsız olmayalım diye ayahuz ağacı kullanmışlar. Bu bile ekstradan bir detay açıkçası. Sol tarafıma doğru gelmiş olduğum zaman burada da bir duş alanının bırakılmış olması çok hoşuma gitti. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben bunu daha şimdi fark ediyorum. Batarya bile çok güzel durmamış mı burada ya? Evet, sporumuzu yaptık. Saunamıza girdik. Daha sonrasında ne yapacağız? Burada şöminemiz var. Burada şömine ortamımız gayet güzel. İçeceğimizi elimize alacağız. İki arkadaş, belki burada iki tane berjerimiz olacak. Ya da buraya başka bir şey, puf gibi bir şey bıraktınız. Yetmedi. Az önce söylediğim gibi buraya bir sinevizyon alanımızı açtık. Maçı açtık, sporu açtık ya da ne açmak istiyorsanız onu açtınız. O da mı yetmedi? Hemen bu tarafa doğru geldiğiniz zaman burada da küçük bir bar alanı bırakılabilir. İstenildiği takdirde içeceklerimizi de direkt buradan servis edebiliriz. O zaman evimizin birinci katına girelim. <clears throat> Evimizin birinci katına geldiğimiz zaman hemen ilk odamıza doğru geçmek istiyorum. Dar uzun bir konsepte tasarlanmış, keyifli beyaz aydınlık tonların kullanıldığını görüyoruz. Burada yine iki kanada açılan ve ortasında yine bir direk ayrıntısının olmadığı. Bu arada elektrikli panjurlarımız var. Aynı zamanda her Panjurumuzda, her penimizde sineklik ayrıntılarına sahibiz. Doğa içerisinde bir bölgedeyiz. Sessiz, sakin bir yerdeyiz ve haşeratlardan da belki biraz uzak durmak istersek diye sineklik ayrıntısını da çok güzel bir şekilde vermişler. Bir de bu odamızda küçük bir balkonumuz var. Yine sinekliklerimiz tabii ki burada da var. Monoblok panjurlarımız yine mevcut. Az önce size gösterdiğim manzarayı gelin bir de dışarıdan bakalım demek için bu alanı bırakmışlar açıkçası. Keyifli olmuş. Evimizin ana girişine kadar buradan görebiliyoruz aslına bakarsanız. Belki misafir odası, belki çocuk odası, belki genç odası yapmak istersiniz. Orası artık tamamıyla size kalmış. Ve evimizin ebeveyn odasına doğru geçiş yapalım artık. Evimizin ebeveyn odasına geldiğimiz zaman tabii ki de burayı tasarlayan arkadaşlar biz özellikle bilgileri aldık. Siz burada ne düşündünüz diye sorular sorduk. Kendisi buraya bir dolap alanı bırakmayı tercih ettiğini, belki isterseniz bu tarafta da bir dolap, iki tarafta da bir dolap alanı istediğini söyledi. Hemen sol tarafıma doğru geldiğim zaman bir ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyomuza da giriş yapalım. Yine zaten artık bataryaların, Vitra'nın kullanıldığını, Artema'nın kullanıldığını bunları artık tek tek belirtmeyeyim diyorum. Ama buradaki kullanılan seramikler bile özel tasarımlar ve neredeyse premium seri diyebilirim. Açıkçası neredeyse değil, premium seriler.
Şu bilgiyi unuttuk Sezer.
Dinliyorum.
Vanaların oraya gider misin?
Aa evet, ben onu nasıl atladım. Şimdi bir geriye doğru gelelim. Bakar mısınız? Burada fazladan bir vana var. Evimizde 3 farklı su kaynağımız var. Yani nedir bu? Şebeke suyumuz var. Şebeke suyumuzun yanı sıra sondaj suyumuz, kuyu suyumuz var. Yetmiyor, bir de evin yağmur suyunu toplayan bir depolama alanımız ki aşağıya indiğimizde tekrar belirteceğim. O bölgeyi göstereceğim size. Bu üçüne de ulaşabileceğiniz bir vana alanımız var. Şebeke suyu, kuyu suyu ve yağmur suyu. Gerçekten güzel. Yani evde <laughs> Allah korusun savaş çıksa kendi başınıza <laughs> yaşayabilirsiniz açıkçası. Tabii ki de Allah korusun. Evet, evimizin ebeveyn odasını yeterince anlattığımızı düşünüyorum. Hemen sol tarafa doğru gelip yine bir genç odasına ya da misafir odası diyebileceğimiz bir alana geçiş yapmış bulunuyorum. Buraya da geldiğim zaman yine ferah ve geniş bir alan bizi karşılıyor. Bu tarafta da yine giyinme dolabı bırakılabileceğini düşündüğümüz bir alanımız var. Havuz ledlerimiz var. Zaten evimizin mimari olarak birçok alanda bizim gözümüzü doyurduğunu görebiliyorsunuz. Üst kata doğru çıkmadan evimizin ortak banyosuna da geçiş yapalım. Evet, ortak kullanım banyomuza geldiğimiz zaman gerçekten çok güzel bir ambiyans var burada. Bunun da sebebi şimdi bronz tonların, kahve tonların, yeşil tonların, biraz da böyle bej tonların kullanıldığını görüyorsunuz. Buradaki şimdi güzelliklerden bir tanesini söyleyeyim. Bocci'nin Etna serisi hem evimizi görebiliyorsunuz, lavabomuzu görebiliyorsunuz, hem de klozet alanımızı görebiliyorsunuz. Yetmiyor, Amazon serisi de bir Şimdi bunlar premium seriler, ayrı seriler efendim. Hani bunu buraya özel yaptırmış gibi hissiyat verecek. Bunu her yerde göreceğiniz seriler değil açıkçası. Bu eve özel tasarım diyebiliriz aslına bakarsanız. Hemen buraya geldiğimiz zaman da bir banyo dolabımız var. Ya ben şeyi çok net fark ettim. Burasıyla bunun birebir aynı olduğunu görebiliyor musun? Yani bence burayı <laughs> buna bakarak çizdiler kesinlikle. Üst kata doğru çıkalım ama bu sefer merdivenlerden çıkalım. Çünkü merdivenlerimizde de bir ayrıntımız var. Burada mermerlerimiz bile özel. Angel White serisi olarak geçen nadir bulunan bir mermerlerden kullanılmış. Aynı zamanda evimiz çift sahanlık, yani tavan yüksekliğimiz 3.30 demiştik hatırlarsanız. Burada konforu arttırmak için yelpaze basamak tarzında değil, iki tane sahanlık şeklinde burada kullanılmış. Yan taraflarda yine ağaç detaylarımız var. Burada nişlerimizin üzerinde ağaç kaplanmış. Çok keyifli bir ambiyans yaratmış. Hadi üst kata devam edelim. Evet, evimizin son katına geldiğimiz zaman sağ tarafında bir kapı görüyorsunuz. Buradan çıkmayacağım. Gelin oraya nereden çıkacağıma bakalım. Ama öncelikle size bu katımızdaki bir diğer özelliği söyleyeyim. Evimizin 4 katına da hizmet eden bir asansöre sahibiz ki bu nadir bulunan bir şey açıkçası. Hemen arka tarafıma geldiğim zaman buraya da güzel bir mutfak alanı bırakılmış. Yani şurada bile yani ben açıkçası bu evi niye beğendim? Çünkü her şeyi ekstradan düşünmüş. Şu mekanizmayı bile yaptırmak gerçekten güzel maliyetler, güzel işçiliklere istiyor. Ve bu asansör paneli. Kontrol panelimiz burada. Normalde bunlar için özel odalar yapılır. O olmasın diye, alandan tasarruf edelim diye bu kadar özel bir işçilik burada da kullanılmış. Ne yapalım? Size hiçbir ölü alan bırakmayalım. Her alanı sonuna kadar değerlendirin diye. Ve yetmiyor. Buraya da gelelim. Buradan daha sonra terasımızı tanıtalım. Evimizde bir de teras alanında hem duş imkanı hem de WC imkanı var. Buraya da aynı zamanda bir banyo dolabı yapılabilir. İstenildiği takdirde burada da daha birçok değerlendirmeler yapılabilir açıkçası. Evet, evimizin teras alanına doğru geldik. Terasımıza geldiğimiz zaman görüyorsunuz ki burada separatör ayrıntılarımız var. Bunun da sebebini şöyle açıklamak istiyorum. Şimdi bu tarafın hemen arka tarafı yan tarafın havuzuna bakıyor. Biraz daha mahremiyet alanı kazandıralım ya da komşularımızı rahatsız etmeyelim istediğimiz için separatörlerle ayırmışız. Gayet güzel olmuş açıkçası. Hemen bu tarafa doğru gelelim. Zaten genel olarak manzara çok güzel dağıtılmış bir durumda. Buraya geldiğimiz zaman buranın üstünü müteahhit firmamız kapatmış ve istenildiği takdirde belki buraları kapattığınız anda burada da çok güzel bir kış odası, kış bahçesine sahip olacaksınız. Belki yatak odası bile yapılabilir ki şu manzarayı görerek uyanmak ne kadar keyif verecektir tahmin edin. Az önce çıkmadığım kapı da tam olarak burası. Bunun da sebebi şu.
Dışarıdan bir oda yapmayalım. Evin içerisinde terliklerimizle direkt çıkabileceğimiz bir alanımız olsun diye yapılmış. Teras alanımızda çoluğumuzun çocuğumuzun güvenliğini almak için de açıkçası ne kadar yüksek bir mermer alanı, ne kadar yüksek bir duvar alanı bırakıldığını görebiliyorsunuz. Hem manzaramızı seyredebiliyoruz hem de çoluğumuz çocuğumuz aşağıya sarktı mı, eğildi mi gibi bir derdimiz olmayacak. Havuzumuzu da buradan görebiliyoruz. Hatta ne yapalım biliyor musun abi? Aşağı inelim, havuzumuza tekrar kapanışı orada yapalım. Videomuzun kapanışına doğru gelmişken sizlere az önce vanasını göstermiş olduğum sistemi anlatmak istiyorum çok basitçe. Burada hemen şu kapağın altında bir filtreleme sistemimiz var. 5 tonluk bir su depolama alanımız var. Bunun da avantajı nedir? Yağmur suyunu ekosisteme katkı olsun diye tabii ki de bütün bunların önemli etkisi bu. Yağmur suyunu depolayabiliyoruz. Aynı zamanda bunu gri alanlarına filtreleyerek dağıtabiliyoruz. Evin gri alanlarına filtreleyerek dağıtabiliyoruz. Bunun yanı sıra gelin sizlerle bir şey düşünelim. Ne düşünelim? Bir villa alacak olsan Sezer diyeyim bana. Bir villa alacak olsan neye çok dikkat edersin? Havuzunun olmasına dikkat ederim. Güzel bir tasarım olmasına dikkat edebilirim. Aynı zamanda garaj alanlarının olmasına, bulunduğu konuma çok dikkat ederim. En önemlisi konum. Konum derken neyden bahsetmek istiyorum? Hastaneye yakın olmalı. Havalimanına yakın olmalı. Denize yakın olmalı. Bölgede ulaşabileceğim her yere çok kısa bir mesafede gitmek isterim. Çünkü neredeyim ben? Yazlık bölgedeyim. Balıkesir Edremit'teyim. Balıkesir Edremit'teysem her yere yakın olmak istiyorum. Doğayla iç içe olmak istiyorum. Keyifli bir ortam istiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Bu villa için aşağıya bırakacağım numaralardan bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Sizlere de arkadaşlarınızla birlikte almak istediğiniz ya da tek başınıza almak istediğiniz bir müstakil bulmam gerekirse direkt burayı tavsiye edebilirim açıkçası. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.